Green yok mu senin?
Yok.
Hmm. Sildin mi dönüşü yok yani.
Aynen öyle.
Ama belli ki plak takılmış bir yerde.
Sana ne?
Ne demek sana ne ya? Arkana bakmadan nasıl yürüyorsun? Hayatında her şey çok net.
Ya önüme bakıyorum, bana yetiyor.
Ya bugün önünde olanlar yarın geride kalırsa?
Ben çok sıkıldım ama.
Benden mi sıkıldın? Vay, konuşulmuyor bile seninle.
Senden değil, sorgundan sıkıldım.
Ama bunlar gerçekler, hayatın gerçekleri.
Kime göre?
Herkesin her şeyden kaçarak sadece kendi doğrularına yaşayamazsın. Başkalarının da doğruları var, duyguları var.
Bunlar senin yüklerin.
Senin de yüklerin var canım. Öyle yok deyince yok olmuyor.
Ya varsa var, benim yüklerim var. Sana ne?
Sana ne? Vay be sana ne? Hayatımın ortasına gelip oturuyorsun, ondan sonra sana ne? Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Beni evine alıyorsun, sonra bütün odaları kilitliyorsun. Açamıyorum, ulaşamıyorum, kafandan ne geçiyor hiçbir zaman anlayamıyorum. O zaman niye seninleyim? Niye senin evindeyim?
Ya ben seninle sustum. Daha ne yapayım?
İyi o zaman hep sus. Sus böyle. Kestik paydos.